Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Boya nasıl yapılır? Şimdi rulo nasıl kullanılır? Uygulamalı bir şekilde size göstereceğiz. İlk önce boya vuruyoruz böyle. Komple bir duvarımızı vuruyoruz böyle, beyazlatıyoruz. Rolomuzu her yere değdiriyoruz. Ben önceden kestirmeler yaptığım için onu göstermedim. Sadece bu videoda rulo nasıl kullanılır, boya nasıl yapılır, bunu size göstereceğiz. Evet. Şöyle güzel bir şekilde boyamızı duvara yediriyoruz. Evet arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çoğu arkadaş bilmez. Tek kat vurup giderler böyle. Boya taramalı vuracağım ki boya hem güzel geliyor tane tane, hem de boya çabuk kapatıyor. Evet. Benim duvarım çok çektiği için hemen ben bir duvar vuruyorum, sonra e, tarama yapıyorum. Ama eğer e, hava soğuksa, duvar boyayı çok çekmiyorsa bir odayı vurup komple tekrar tarama yapabilirsiniz. Benim duvarım çektiği için hızlı ben e, bir kat vurdum, ondan sonra bir duvarı şey yaptım, tarıyorum. Evet, şekilde görüldüğü gibi tekrardan boyamızı tarıyoruz. Evet, şu güzelliğe bakar mısın? Ne rulo yüzü kalıyor, ee, ne boya deseni geliyor. Evet. Bunları aynen uygularsanız tertemiz bir boya çıkmış olacak. Ama önceliğimiz bir ustanın yapması tabii ki de. Bunu siz de yapabilirsiniz. Becerebiliyorsanız siz de yapabilirsiniz. Evet. Güzelce taramamızı yapıyoruz. Yalnız kesinlikle e, ruloda atlama yapmıyoruz. Atlama yaptık mı e, duvarda iz kalır.
Bunun için her yere değme, değmesi gerekiyor rulomuzun. Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi size bir görüntüsünü de göstereyim. Evet. Görüyorsunuz işte. Kaç. Bakın. Ne güzel oldu. Evet. Şekilde uygularsanız çok güzel olur. Şöyle bitmiş bir yeri size göstereyim. Şuna bakın böyle. Nasıl olmuş sizce? Evet. Şöyle göstereyim size. Hem renk de güzel. Hem boya da şekildeki gibi uygularsanız böyle gelir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden destekleriniz için çok sağ olun. Herkese hayırlı işler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.